Ne kadar tuhaf bir paradoks, değil mi? Hayatı ne kadar az zorlamaya çalışırsan, sanki her şey o kadar kendiliğinden yoluna girer. Bir şeyi obsesif şekilde kovalamayı, zorlamayı, ona tutunmayı bıraktığın anda, tam da peşinden koşmayı kestiğin şey sana doğru akmaya başlar. on altıncı yüzyıl düşünürlerinden Montaigne de tam olarak bu prensiple yaşadı. Dünyayı merakla izledi, insanları sürekli kaygı, arzu, hayal kırıklığı döngüsüne sokan mekanizmayı anlamaya çalıştı ve sonunda basit bir gerçeğe ulaştı. Kontrol etme takıntımız bizi kontrol kaybına sürüklüyordu. Düşün, birini etkilemek için kendini paralıyorsun. Mesajlarını, mimiklerini, cümlelerini milim milim analiz ediyorsun. Doğru görünmek için kasıldıkça kasılıyorsun. Ve sonuç yapay, gergin, hatta itici bir enerji. Sonra aynı sahneyi rahat, kendinden emin, anda olan biriyle karşılaştır. Hangisi daha çekici? Bu durum hayatın her alanında geçerli. Para, ilişkiler, başarı, bir şeyi korkuyla kovaladıkça o senden kaçar. Ama sonucu zorlamayı bırakıp sadece elinden geleni yaparak ilerlediğinde hiçbir şey beklemediğin halde taşlar yerine oturmaya başlar. Montaigne'in dediği umursamaz ol değildi. Tutunmayı bırak diyordu. Bir şeylerin mutlaka belirli bir şekilde olmasına duyduğun bağ çözünce stres ve yetersizlik duygusu da çözülür. Asıl güç buradadır. Burada devreye ilginç bir psikolojik yasa girer. Çaba yasası. Ne kadar zorlarsan sonuç o kadar kötü olur. Uyumaya çalışırsın, uykun kaçar. Kendine güvenli görünmeye çalışırsın, daha güvensiz hissedersin. Mutlu olmaya çabalarsın, mutsuzluğunu daha fazla fark edersin. Montaigne, hayatla savaşanların değil, onunla akmayı öğrenenlerin huzuru bulduğunu söylüyordu. Sürekli plan yapan, her detayı zorlayan, her şeye tutunan insanların mutsuzluğuna tanık olmuştu. Ama bir adım geri çekilen, akışı izleyen ve sonuçlara saplanmayanlar doğal bir neşe taşıyordu. Düşün, bir şeyi o kadar çok istediğin oldu mu ki seni tüketti. Bir iş, bir ilişki, bir beklenti. Ve ne kadar çok isterken aslında onun senden uzaklaştığını fark ettin mi? Çünkü sıkı tutundukça bende yok mesajı yayarsın. Evren de buna göre cevap verir. Tam tersini hayal et. Daha sakin olduğunda, daha az takıntılı davrandığında fırsatlar, insanlar ve olaylar sana kendiliğinden yaklaşır. Çünkü enerjin değişmiştir. Zorlamayı bırakmış, akışa izin veriyorsundur. Montaigne'in asıl sırrı buydu. Umursayın ama bağlanmayın. Harekete geçin ama sonucu boğmayın.
Elinizden geleni yapın ve gerisini bırakın. Bir şeylerin illa istediğiniz gibi olmasına duyduğunuz ihtiyacı bıraktığınızda tuhaf bir şekilde hayat size kapı açmaya başlar. Çünkü gerçek kontrol sıkı tutunmaktan değil, hayatın akışkan olduğunu anlamaktan gelir. Hayat çaresizliğe değil, enerjine ve niyetine karşılık verir. Montaigne de bunu insanların yaşamlarını izleyerek fark etmişti. Bazıları durmadan acı çekerken, diğerlerinin kaosun içinde bile nasıl huzurla yaşayabildiğini gözlemledi. Ve sonunda çoğu insanın aslında kendi zihninin kurduğu görünmez bir hapiste yaşadığını anladı. Onlar için mutluluk, başarı ve tatmin hep çabalayarak ulaşılması gereken ama nedense hep kaçan bir şeydi. Kovalamaya devam ettikçe daha da uzaklaşıyordu. Bu durum durgun bir gölden avuçladığın suyu tutmaya çalışmaya benzer. Elleri kasarsan su akar gider. Ama avcunu gevşetirsen su kendiliğinden içinde birikir. Çabanın paradoksu tam olarak budur. Doğru çaba zorlamayan çabadır. Yapmaya değil, olmaya yönelmiş haldir. Çoğu insan bu noktada sıkışır. Zorlarsam başarılı olurum, endişe edersem kontrol bende olur sanırlar. Oysa Montaigne tam tersini söyler. Tutunduğun şeyi gevşet, o zaman hayat senin lehine akmaya başlar. Dünyanın en karizmatik, en başarılı ve en içsel huzura sahip insanlarına bak. Hiçbiri umutsuz, sıkışmış ya da çaresiz görünmez. Hayatta rahat, akışta ve anda ilerlerler. Bu umursamadıkları için değil, bırakmayı bildikleri için böyledir. Bırakmak, pes etmek, vazgeçmek ya da uğraşmayı kesmek değildir. Bırakmak, her detayı kontrol etme çabasını terk etmektir. Her sonucu zorlamayı durdurmaktır. Korkuların seni yönetmesine izin vermemektir. Bu zihniyet değiştiğinde stres azalır, kaygı çözülür, hayal kırıklığı hafifler. Bir şeyin olmak zorunda olmasına duyduğun bağı bıraktığında onu elde etme ihtimalin ironik bir biçimde artar. Bu farkındalığa ulaşan insanlar hayatı bambaşka bir seviyede yaşamaya başlar. Peki bu zihniyetle hareket ettiğinde ne olur? Hayatı bu kadar sıkı kavramayı bırakıp akışa izin verdiğinde bir anda şunu fark edersin. Meğer tüm o fırtınayı, o rüzgarı, o gerginliği yaratan sensin. Sürekli mücadele ettiğini düşündüğün şeylerin büyük kısmı aslında zihninin ürettiği bir uğultudur. Montaigne, insanların kontrol edemedikleri şeylere odaklanarak kendi acılarını nasıl büyüttüğünü anlamıştı.
İnsanlar kafalarında konuşmaları defalarca canlandırıyor, başkalarının ne düşüneceğini takıntı haline getiriyor, henüz yaşanmamış bir gelecek için stresleniyor ya da eski hatalarını bir yük gibi taşıyorlardı. Bir an durup şunu sor. Seni yoran şeylerin ne kadarı gerçekten yaşadığın problemler ve ne kadarı sadece zihninin yarattığı ağırlık? Montaigne'in gördüğü şey şuydu. Mücadelelerin çoğu hayatın kendisinden değil, zihnin içinde kurduğun savaşlardan doğuyordu. Montaigne, insanların acılarının çoğunu olaylardan değil, onlara direnme biçimlerinden ürettiklerini söylerdi. Gerçekliğe savaş açmayı bıraktığında ise tuhaf bir güç ortaya çıkar. Özellikle ilişkilerde bunu açıkça görürüz. Birini kazanmak için aşırı çabalayan, her kelimeyi inceleyen, beğenilmek için uğraştıkça daha itici hale gelen insanlar vardır. Çünkü ihtiyaç sinyali karşı tarafa çaresizlik olarak geçer ve bu da doğal olarak uzaklaştırır. Fakat biri analiz etmeyi bırakıp sadece kendi akışında var olduğunda işler tamamen değişir. Kişi sakindir, rahattır, mıknatıs gibi çekici hale gelir. Bu prensip ilişkilerle sınırlı değildir. Hayatın tüm alanlarına yayılır. Kendinizi en iyi hissettiğiniz bir anı hatırlayın. Belki derin bir muhabbet, belki yaratıcı bir proje, belki de tamamen odaklandığınız bir an. O zamanlar zorlamıyordunuz, sonuca tutunmuyordunuz. Anda olduğunuz için en iyi performans ortaya çıkıyordu. Montaigne, hayatın aslında hafiflikten, mizah duygusundan ve şeyleri kontrol etmek yerine onlarla uyum içinde ilerleyenlerden yana olduğunu gözlemledi. Hayal kırıklığı yaşamayan insanlar, hayatın farklı olmasını talep etmez. Olduğu haliyle akışta kalırlar. İşte paradoks tam burada. Ne kadar gevşersen hayat o kadar çok yolunu açar. Hı. Evren çabaya değil uyuma cevap verir. Bir şeyi sıkı sıkıya kovalamayı bıraktığında ona gelmesi için alan yaratmış olursun. Başarı, ilişki, fırsat, yaratıcılık hepsi bir avcı gibi kovalamayı bıraktığında doğal biçimde yaklaşır. Montaigne'in bilgeliklerinden biri de şudur. Rahatlık tembellik değildir. Bırakmak vazgeçmek değildir. Bırakmak bir stratejidir. Akıntıyla kavga edenler yorulur, dalgaya uyum sağlayanlar ise güç kazanır. Peki çoğu insan neden hala kontrolü bırakmakta zorlanır? Cevap, zihnin yarattığı bir yanılsamada saklıdır. Beyin tanıdık olanı sever. Acı verse bile bilindik olanı seçer ve bilinmeyene adım atmaktan kaçınır.
Bu yüzden insanlar kötü ilişkilerde kalır. Toksik iş yerlerine tahammül eder. Kendini tüketen alışkanlıkları tekrarlar durur. Daha iyisini istemedikleri için değil, beyinleri hiç olmazsa bu tanıdık dediği için. Montaigne kendi döneminde de bunu fark etmişti. İnsanların çoğunun onları özgürleştirecek gerçekler yerine yalnızca rahatlatan inançlara tutunduğunu yazmıştı. Ve en büyük acının yaşanan olaylardan değil, yaşanana gösterdiğimiz dirençten doğduğunu anlamıştı. Bilinmeyeni kucakladığınızda ise hayat bir tehdit olmaktan çıkar. Bir oyuna dönüşür. Belirsizlik artık korkulacak bir düşman değil. Deneme yapabileceğiniz, yön değiştirebileceğiniz, uyum sağlayabileceğiniz bir alan olur. Tarihteki sanatçılar, girişimciler ve yenilikçiler de bunu çok iyi bilirler. En başarılı olanlar her şeyi kontrol edenler değil, bırakmanın büyümeye nasıl kapı açtığını fark edenlerdir. Da Vinci bu anlayışı en iyi temsil eden isimlerden biridir. Bir insan tek bir hedefe saplanıp kalsaydı, tarihin en üretken ve çok yönlü zihinlerinden biri olamazdı. Onu özel yapan şey, merakının gösterdiği yoldan gitmesi, farklı alanlar arasında özgürce dolaşması ve kendini bir kalıba sokmaya çalışmamasıydı. İşte bu yüzden resimden anatomi incelemeye, mühendislikten ilkel robotik tasarımlarına kadar uzanan geniş bir alanda derinleşebildi. Bugünün en başarılı yatırımcıları da benzer bir strateji izler. Piyasa çöktüğünde panik yapmazlar. Çünkü döngülerin kaçınılmaz olduğunu bilirler. Belirsizliği tehdit olarak değil, oyunun bir parçası olarak görürler. Kontrolün tamamen bizde olmadığı gerçeğini kabul ederler ve tam da bu sebeple daha az sarsılırlar. Şimdi kendi yaşamına bak. Seni geride tutan kesinlikler neler? Belki artık sana hizmet etmeyen ama bırakmaya cesaret edemediğin bir kimlik. Belki de çoktan eskimiş bir plan. Sırf başladım bırakmamalıyım diye sürdürdüğün bir yolculuk. Mayne'in şu sözü bunu çok iyi anlatır. Acıdan kaçan kişi aslında kaçtığı acıyı yaşamaya devam eder. Biz genelde gerçekten olandan değil, onun üzerinde kurduğumuz sahte kontrolü kaybetmekten korkarız. Bir şeyi zorlamayı bıraktığın anda güç devreye girer. Tepki vermek yerine cevap verebilirsin.
Bir şeylerin peşine düşmek yerine onları doğal şekilde kendine çekersin. Hayatı fethedilecek bir savaş alanı gibi görmekten vazgeçip onunla birlikte bir akış yaratmaya başlarsın. Aslında F, kontrolü bırak derken tembel ol demiyordu. Gerginlikten, gereksiz baskıdan ve zihinsel savaştan uzak bir ilerleme yönteminden bahsediyordu. Çünkü kesinlik bir illüzyondur. Ama uyum sağlama kabiliyetin gerçektir. Bu kabiliyeti ne kadar benimsersen, o kadar özgürleşirsin. Ve işin paradoksal kısmı şu: kontrol etme çabanı bıraktığında hayat senin lehine akmaya başlar. Bu gizemli bir ödül değil, zihninin artık seni sabote etmeyi bırakmasıdır. Düşün, ne kadar strese girersen performansın o kadar düşer. Konuşurken hata yapmamaya şartlanmış biri sahnede donar. Mutlaka kazanmalıyım diye dişini sıkan sporcu baskı altında kilitlenir. Birine aşırı tutunursan uzaklaşma ihtimali artar. Hayat sürekli aynı mesajı verir. Bir şeyi çok sıkarsan elinden kayar. Bırakınca yerine oturur. İşin özünde insanlar kaybetmekten korkar, başarısız olmaktan korkar, bilinmeyenden korkar. Oysa gerçek düşman korkunun kendisidir. Bir anlığına başkalarının ne düşündüğünü umursamadığını hayal et. O anda konuşmalar akmaya başlar. Düşünceler daha yaratıcı hale gelir. Zorladığın şeyler bile kolaylaşır. Peki bunu yapmak neden bu kadar zor? Çünkü bize küçüklüğümüzden beri kontrol güvenliktir dendi. Belirsizlik kötüymüş gibi öğretildi. Bırakmanın dikkatsizlik olduğu söylendi. Oysa en huzurlu ve başarılı insanlar her şeyi planlayanlar değil, bilinmeyene esneyebilenlerdir. Hayatın akmasına izin verirler. Disiplin ile saplantı arasındaki sınırı çok iyi bilirler. Gerçek problem, bu böyle olmamalıydı diye kendinle kavga etmendir. Değişim ise belirsizlik bir tehdit değil, yeni bir davet diye bildiğin anda başlar. Hayatla savaşmak yerine onunla birlikte hareket etmeye başlarsın. Kendini kaybetmeden yön değiştirme şansın olur. Ve sonunda fark edersin ki hayatı nasıl olması gerektiğine zorlamayı bıraktığında onu gerçekten yaşamaya başlarsın. İşte o zaman her şey yavaş yavaş yerine oturur. Bu videodan bir şey aldıysan, yorumlarda hangi alanda kontrolü bıraktığında hayatının nasıl değiştiğini paylaşabilirsin. Ayrıca bu tarz daha fazla içerik için abone olmayı unutma.